Saygıdeğer okuyucu, Erzurum Recep Tayyip Erdoğan Fuar Merkezi'nde bulunan Doğu Anadolu'nun en büyük en büyük fuarına hepiniz hoş geldiniz. Fuarda, fuar alanında bugün beş altıncı gün olması lazım bildiğim kadarıyla. Çünkü cumartesi yedi gün olur, yedinci tam haftasına giriyor. Bu günler zarfında okuyucu ciddi manada kitaba ulaşmış oldu. Hala devam ediyor, yoğunluk devam ediyor. Buna sebep olan başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Birkaç dönemdir bu fuar etkinliklerini eksik etmiyor ve organizede birkaç eksiklik olmasına rağmen ciddi manada bir fuar organizasyonu oluşturulmuş durumda. Birçok yazar, onlarca şair, yazar, çizer buraya davet edilmiş durumda. Her gün söyleşiler, imzalar, kitap imzaları devam ediyor. Güzel bir ortam, kültür ve sanatın neşvu nema bulduğu bir ortam. Buraya gelen bütün okuyuculara, bütün kitap severlere buradan huzurunuzdan teşekkür ediyorum. E, ayrıca kitaplar insanların en iyi arkadaşlarıdır. İnsanlar arkadaşlarını da görmeye geliyorlar bu arada. Birlik, beraberlik ve kardeşlik mekanizmasının da en önemli temel taşıdır kitaplar. Onun için e, kitaplarla hemhal olunuz, hep kitaplarla bulununuz, kitaplarla buluşunuz efendim. E, bizim de bu e, kardeşinizin de Mütercim Yayınları standında Sözün Hasadı kitabımız var. Abdurrahman Gazi'yi e, ona atfetmiş olduğumuz bir tarihi romanımız var, Gazi Baba namıyla. Okumalarını istiyoruz çocuklarımızın. Sonra Ayağını Sert Basma Çocuk adlı bir çalışmamız var. Doğru bir Çanakkale gezisi, kılavuz bir kitaptır. Aynı zamanda Azize Müdafası'nın olduğu bir kitabımızdır. Çok büyük bir e, alim, büyük bir değerimiz olan Alvarlı Efe Hazretleri'nin kısacık hayat hikayesini çocuklarımıza anlatmak için hazırlamış olduğumuz Alvarlı Efe kitabımız var. Daha birçok kitaplarımız var. Hamdolsun. E, ilgi de çok fazla. E, epey de imza attık oku, okuyucularımızla buluşarak, onlarla hemhal olarak dertleşerek imzalarımızı paylaştık. E, sizlerin de böyle fuar alanlarına muhakkak ulaşmanızı, kitapla buluşmanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca bu e, şu anki çalışmayı yapan Sema Hanım'a da teşekkür ediyorum. E, haber sitesinde e, takip etmenizi, ehaber t v nokta t r com haber sitesini takip etmenizi, oradan yazılarımıza ulaşmanızı, orada yazarlar kısmında bu bendeniz olan fakir de orada, Sözün Hasadı'yla orada yazıları var. Ulaşmanızı tavsiye ediyorum. Belki e, fuar bittikten sonra bir fuar yazısı olabilir mi? Veya kitapla ilgili, kültürle ilgili bir yazı olabilir mi? Bekliyorum efendim yüreğimden. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Kitapsız kalmayın efendim.